Meme kanseri nasıl teşhis edilir Mehmet Bey?
E, meme kanseri gerçekten çok önemli bir hastalık. Neden önemli bir hastalık? Çünkü belli bir yaş grubuna gelmiş kadınlarda e, çok önemli oranda görülen bir hastalık. Bu yalnız bizim toplumumuzun için değil, özellikle Batı toplumlarında, e, Türkiye'de ve Kıbrıs'ta e, yüksek bir oranda görülen her sekiz dokuz kadının birinde hayat boyu karşılaşma riski olan, e, kadınları huzursuz eden korkulu rüyası dediğimiz bir hastalık. Meme kanseri teşhisinde genel olarak iki şekilde biz meme kanserini teşhis ediyoruz. Bunlardan bir tanesi kadınların memelerinde hissettiği herhangi bir şikayet üzerine bize başvurarak onları değerlendirme sonucu yaptığımız teşhisler. İkincisi de birçok ülkede uygulanan, bizim ülkemizde de uygulanan meme kanserine bağlı ölümleri azaltmak için tarama programları çerçevesinde düzenli olarak mamografi yapılan kadınlarda saptanan e, teşhisler olarak iki gruba ayırmak mümkün.